Siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
Seyhan o kadar komik konuşuyorsun ki onlar yabancıymış da sen Türkçe anlatmaya çalışır gibi.
Helikopteri çalıştırdılar de Seyhan delir. Ya patlarsa deyip biraz uzaklaştır Nüket'i.
Helikopteri çalıştırdı. Ya patlarsa? Şöyle gidelim.
Adam deli, helikopter çalıyor.
Buraya git, kaçın.
Ayol çalıyorlar.
Helikopter çalıyor diyor.
Helikopteri çalıyorlar.
Çalıyor.
Hayır, çalıştırıyor. Niye çalsın helikopteri?
E baksana ne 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 yapacak?
Deniyor çalışıyor mu diye ama adam yakıt kaçağı var dedi.
Ah canım benim.
Ay kokuyor. Kokuyor. Ay Allah'ım yarabbim.
Aa gidiyor.
Ha, biraz ileri geri yap. Üstlerine doğru git hatta. Biraz üstlerine doğru.
Bu böyle mi kalkıyor? Ay ay.
Salla salla. Salla.
E gitti. Ay bir de helikopter ödeyeceğiz.
Helikopter düşerse ben ödettirmem sana Nüket'im. Merak etme. Hiç merak etme.
Arkadaşlar.
Ama kokuyordu bunlar, yok, havada patlamasın. İki şuursuz.
Ay havada patlasın bu adamlar kim? Helikopteri niye götürdüler?
Seyhan sinirim bozulsun ve kameramanlara patla biraz artık. Kayıtları durdurun artık, yetti de. Ya bu kadar olay oldu burada, onlar çekiyor hala.
Abi siz hasta mısınız ya? Ha?
Hala mı çekiyor?
Ya neyi çekiyorsun ki daha hala?
E ne yapalım ama şu an?
Ya ne demek ne yapalım? Git bir tane. Biriniz burada durun, konuşamıyorum zaten, boğazım şiş. Biriniz burada durun, biriniz yardım bakın.
E ne yapmamızı istiyorsun?
E çekme o zaman. E niye çekiyorsun?
Bizim işimiz bu. Bunu yapmamız gerekiyor.
<laughs> Mustafa'nın cevabı konum bulunu, yeriniz bulunamıyor diyor.
Aa. Aa. Ne orman? Aydost ormanı dedi.
O Aydos dedi. Hayır Aydos değil, Aydos karşıda.
Aa.
Seyhan, başroldeki oyuncumuz birazdan geliyor. Duygu sen çığlık atarak kaçıyorsun. Bahadır sen de elindeki karpuzu e, Nüket'in göreceği şekilde e, ayıya doğru fırlatıyorsun. Evet ve şimdi işte şahane oyuncumuz çıkıyor sahneye.